Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kerem'le zıplama oyunu oynuyoruz ve ben daha önce oynadığım için Kerem'den daha da yüksek zıplıyorum. Bakın, zıplayayım mı?
Duruştum.
Böyle bu kadar çok yükseğe zıplıyorum. Kerem, hadi başlayalım. Yürü.
Arkadaşlar, kuzenim bir yılda anca gelebilir.
Evet. Yani size bir şey söyleyeyim. Ben kaç gündür küçükken YouTuber olmaya çalıştım. Olamadım değil mi Kerem?
Evet arkadaşlar, gerçekten. Ve
Üzücü bir video oldu bence.
bence de 108'de kala kal. Emir,
Kerem.
<laughs> Emir, ben burada kala kaldım.
Dur lan.
Arkadaşlar, Emir şu an beni bekliyor.
Ve 3 seviyeyim.
Duruştu biri top top.
Bir tane yumurta açtım. O yara. Yarasa.
Yarasa.
Ve burası birinci yer kapandı.
Duruştu biri top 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 top. Ben en baştan yapalım bunu en iyisi. Arkadaşlar, benim bu oyunu oynadım ama çok kısa oynadım, o yüzden biraz ben bekliyorum.
İzler.
Bekle bekle.
Benim petim nerede?
Kanka, petlere girmedin ki sen.
Elci hayvan, evet. Aa, bir zıplama daha veriyor.
<laughs> Ben 160'ta kala kaldım.
Dön.
Aa, Emir, şöyle yapalım bak. Şey gözüksün, tamam mı? Bak, video gözüksün.
Öyle mi?
Yoksa sonra beğenmezler.
Tamam.
181'e geldim, bari bir et alacağım. 109, 102, 200 yapan da bitsin şu. Sen birinci yere geçtin mi Emir? Ha?
Evet, ve hala burada. Oğlum Kerem, sana ödül gelmiş ustam.
Aldım. Ne oldu şimdi?
Bir tane daha kazandın ödül.
Emirhan, o sen misin lan?
Evet, en aşağıda benim.
Emir, Emir, bak benim.
Oğlum görme. Ay, gördüm.
Bak zıplıyorum.
Kerem.
Emirhan, çıkamadım be.
Ben diğer yere geçeyim mi?
Nereye?
Birinci saferi alıp diğer yere geçebiliyoruz.
Emirhan, beni de bekler misin?
Bekleyeceğim. Hadi bekle.
Ben kaç kalmış? Az mı kalmış? Baksana be.
Ben burada zıplama şeyi yapıyorum.
Tamam, yap.
Evcil hayvanlar. Benim evcil hayvanım yok mu?
Yok, sen evcil hayvan alamazsın.
300 oldu. <laughs> Ve yetişemiyorum arkadaşlar. En az tam tamına 10.000 like bekliyorum bu videoya.
10.000 like gelmezse sizi mahvederim.
Mahvetmeyelim de üzülürüz. Çünkü daha kanalım ilk. Oo, çıktım.
Oo, Kerem iyi oynuyorsun.
Ah, çok az kaldıydı biliyor musun Emir? Bak Emir. Emirhan bakar mısın bak.
Ne?
Oo, çocuğum.
Kerem bak.
Bakalım. What?
What the fuck?
Arkadaşlar Emirhan'ın yeni kanal açtı ve ilk kez yaptığı bir çılgınlığı söyleyeyim mi? Arkadaşlar bu kuzenim dün, ay pardon bugün yeni bir video atmış ama başkasının videosunu atmış. O yüzden Emirhan'a ceza kesilebilirdi ama Emirhan tabii ne yaptı? Hemen sildi.
Babam sildi.
Baba silmiş pardon.
<laughs> Kerem bak, Kerem bak hızıma.
Ve 38. Şimdi artık ben de pet alabiliyor muyum?
38. Evet, hayır alma.
Niye?
Bak Ay'a gidebiliriz.
Tamam gidelim. Neredesin Emir?
Buradayım.
Hadi gidelim.
Gel gidelim. Aha.
Hadi gel Emir.
Gel.
Şu an bana ödül gelmiş. Bekler misin Emir?
Ben aldım.
Ben de aldım şu an.
Yürü. Kerem ben hızlı hızlı çıkıyorum direkt.
Ben de çıkıyorum. Da çıkamadım şimdi bak.
Aa, özür dilerim. Ama tutamıyoruz bazen değil mi?
Evet ben de tutamıyorum. Arada bir biz de tutamıyoruz arkadaşlar. Herkesin yaptığı bir şey bu. Yok sadece kuzenim yaptı diye havalara girmeyin, haberiniz olsun. Bir tek biz de yapıyoruz.
Evet, havalara girenlere sus pette. Ne yaparım biliyor musun Kerem?
Çak!
Öldürürüm. Değil mi? Çok iyi oynarım ben. Bu arada Yara diye birisi gelirse o benim der.
300 330
Sus pet. Sus pet. Oha!
Ama o 500 olmuşsun ben de. Arkadaşlar Skibidi Tuvalet oynuyor musunuz?
Dur dur.
Yorumlara yazın.
Bir tuvalet mi?
Skibidi Tuvalet bilmiyor musun?
He biliyoruz.
Ha şey.
Şibili tap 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 yes yes diyor değil mi?
He. Tuvalet çıkıyor.
Ondan sonra fişt, ölüyor ondan sonra.
Hala 500'deyim ve geçemedim burayı yani.
Kerem baksana zıplamama bak. Torime. Kerem zıplamama bak.
Yine 500 abi, ödül daha geldi. Hemen alalım.
Benimki gelmedi kardeş. Çünkü uzaylı olduğum için.
Ah be. Ah be.
Emirhan sen neredesin?
Kerem sona kadar geldim.
Sonunda mısın?
Evet.
Ben hala buradayım. Aha ayda geçtim.
Oha Kerem 5 kazanma. Kerem bir tane açtım.
Hadi bakalım. Nadir çıktı. Karanlık kurt.
Nadir güzel. Yarasa da nadir. Tak. İki zıplama veriyorum. Kerem gözümü verir misin? Kerem gözümü ver. Yok göz. Aşkımın göz. Kerem ben böyle tutayım mı?
Oha! Bir kere de artık uçtum arkadaşlar. Bakın Emir. Doğru mi?
Doğru mu? Kerem ben zıplamama biriktir.
Emirhan neredesin?
Buradayım, en alttayım.
Ben Emirhan ben de açayım mı bir kez?
Aç.
Allah açabiliyor musun?
Açabiliyorsun 10 tane.
Bir tane açar mısın bana?
Öyle.
Arkadaşlar bana da Emirhan'ın çıktığı karanlık kurt çıktı. Bunu nasıl hepsini oluştur diyelim.
Böyle tak diyoruz. Ya bayağı bir zıplama.
Emirhan gel hadi.
Benim iki tane petim.
Emirhan 20 şuraya gel. Benim olduğum yere gel. Emir neredesin?
Ha, geldim.
Buraya gel. Gir. 1, 2, 3.
Giremiyoruz. 20 tane.
20. Oo burası paralıymış.
20 tane.
Ne?
20 tane şey toplamamız lazım.
Pet mi?
Hayır. Kupa.
Ama benim de.
Zafer. Kerem. Zıplamamda uçtum. Aa.
Dur işte böyle top top top.
Aha geldim.
Dur işte böyle top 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 top.
Aa ben bir tane daha açtım.
Aç. Oha Emir. Bın. Hayır düştüm.
Gonna fast. Gonna go fast.
Emirhan, Emirhan. Dur, arkadaşlar bakar mısınız? Bir kez göstereyim mi?
Nasıl?
Uçtum, uçtum.
Kerem.
<laughs> Bu biraz gözükmedi ama olsun.
Evet. Allah çıkıyordum seviye sıfır.
Emirhan 20 kupa olması lazım. O yüzden 1, 2.
Ben diğer.
Dur.
Ben aşağıda bekleyeceğim.
Kerem geldin mi? Kerem ben birazcık şey yapacağım ya, bekleyeceğim.
Ben de bekliyorum.
Çünkü biriktireceğim.
Ben bir kez deneyeyim bakalım.
Kerem benim zıplamama baksana, bu kadar.
Benim 600 Emir. Senin 500. Ha, şimdi 600 oldu. Benim 700 oldu.
Benim de 700 oldu.
Benim
Kerem seni geçeceğim herhalde. Kerem geçtim seni.
Ama bunda geçmek önemli değil, değil mi?
Evet.
Woohoo! Emirhan üstüne atlıyor. Baksana. Uçuyorum arkadaşlar, ayı da geçtim. Ya, ayı demek isterken o doğada yaşayan ayı değil. Şimdi 1K oldum arkadaşlar ve Emir bana baksana. Duruş biri top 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 yes.
Gördüm. Ben gidiyorum.
Duruş biri.
Kerem ben gideyim mi lava?
Hayır, 20 mi oldu? Ben daha onu.
Ben seni bekleyeceğim lavda.
Hocam dur. Azıcık şurası 50 olsun da bekleyeyim lan.
Kerem hadi. Hadi bas bas.
Hayır, 50 olsun.
Bas. Bas.
Aha! Uçtum arkadaşlar.
Kerem. Hani doğduğum, hani birinci yere gidelim mi? Eski yere.
Tamam.
Dünyaya.
Niye ki?
Orada çünkü bir tane şey buldum. Bak. Bu. Bu. En üste kadar.
Tamam Emir, geliyorum, bekle.
Ben gideyim mi?
Emirhan, Emirhan. <laughs> Arkadaşlar havada uçuyorum ben.
Uçmuyorsun, yere düşüyorsun.
Bak şimdi arkadaşlar öleceğim. Çok yavaş uçuyor ya.
Hadi. Hadi.
Geri dön. Neredesin?
Buradayım. Neredeyim? Kerem arkandayım. Kerem buraya gidelim mi? Buraya.
Tamam.
Gel. Zıplamamız zaten çok. Piu.
Piu. Piu.
Kerem ben sona kadar geldim. 4 galibiyet.
Ben 9.
Alalım mı?
Aa, buradan alabiliriz aslında 20 tane, oraya gideriz yaparız.
Oğlum Kerem.
Hadi gel.
Kerem ben deli danalar gibi bir şeyler yapacağım. Hadi gel. Gel.
Ne oldu Emir?
Ben lava gidiyorum.
Emirhan gitme, benim 14'üm.
Hadi. Seni bekleyeceğim. Git çabuk.
Tamam.
Kerem en üsttesini bekleyeceğim.
Zıplamayı durdurmayacağım.
Emirhan seni geçtim, gördün değil mi?
Ben seni en üstte bekliyorum.
Oha, Emir! <laughs> Emir! Emir, Emir baksana be.
Ben aldım. Ve 32 oldu ve senin de 20 oldu, giden.
Emir hadi gel gel.
Aa, ben pet açabilirim ama aç.
Açma bence ya.
20 tane.
Şeker orada mı?
Bence biriktirelim.
Ben bir tane daha 20 bir 40 olduğunda ben bir tane pet açacağım.
Ben de kırayım. O ben de 30 olduğumda pet açacağım.
O zaman aya geri dönersin.
Niye?
Kesin dönersin. Öyle düşünüyorum.
Yok ya, dönmem ya. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 13 dakikalık olmuş.
Ama yine de çok iyi. Kerem 10 galibiyet.
10 galibiyet mi? O zaman ben direkt alırım.
Şeker orada mı?
Sen ben...
O TV Epic.
Ne?
Epic geldi, oha Reb. Sadece 4 tane takabiliyoruz. Oha! Kerem.
Oo, Emir, Emir. Ve 31 31 oldu. Alayım mı?
Al.
Bir tane alayım ben.
Aa, burada duruyor.
Aa, epik oldu benim de.
Karınca.
Evcil
Aa, hediye paketinden bir şeyler gelmiş.
Bana da geldi. Fır, şibiri top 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 yes, şibiri top dip dip.
Venus nanis viçi çipi şibili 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 brr, şibili dap tap tap yes yes şibili w deep deep. O 40.
Arkadaşlar videoyu hemen, hayır arkadaşlar, videoyu hemen durduracağız. Görüşürüz. Öbür de çekeceğiz şimdi.
Hadi görüşürüz.